Devasa çok oyunculu çevrimiçi rol yapma oyunları ya da kısa adıyla M M O R P G oyunları insanı kendine kısacık bir sürede köpeği yapabilen inanılmaz derecede tehlikeli oyunlar. Geçen yıl kendini bu ömür çürüten oyunları yapmaya adamış Blizzard'ın yeni ağır topu Diablo dördün manyak gibi her tarafta reklam işbirlikleriyle gazlana gazlana çıkışını gördük. Diablo korkunç derecede güçlü bir marka. bin dokuz yüz doksan altı yılında çıkan ilk oyunundan beri kendisine derinden bağlı bir kitlesi var. Düşünün, Diablo üç çıkış zamanı Taksim Meydanı'nda dev bir Diablo etkinliği bile olmuştu. Benim ise bunlardan maalesef hiç haberim yok çünkü ben de yıllarca ömür çürüten bir başka Blizzard oyunu ile beynimi sulandırıyordum. Dördüncü oyun çıktığında da hem pahalı olduğundan hem de seriyle hiçbir bağım olmadığından uzak durmuştum ama söylentiler gerçekleşti ve Diablo dört Türk gencinin kurtarıcı beyaz atlı prensi Game Pass'e geldi. E bana da göz atmak farz oldu. Diablo dört kullanıcı dostu, basit fakat sağlam temelleri olan, insanı hızla içine çeken fakat öte yandan derinlikten yoksun bir oyun. Hikaye hakkında söyleyebileceğim tek şey serinin dördüncü oyunu olarak burada da ana villainımız Lilith olmuş ve onu durdurmalıyız. Bu kadar. M M O R P G'ler hikaye sunumu olarak piyasada bulabileceğiniz en dandik işler. Çünkü bütün hikaye üzgünüm ama bir maşadan ibaret. N P C'ye gidersiniz, o bıt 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 bir şeyler söyleyip sizi gönderir. Yaptığınız her görevin formalite icabı bir hikayesi olsa da asıl amaç sizi o grinding çukuruna sürükleyip onlarca saatlik bir loop'a sokmak. Kafanızda şöyle canlandırabilirsiniz. Çekirdek çitliyorsunuz, hiçbir besin kalitesi içermeyen bir şey alıyorsunuz. Hatta zamanla dudaklarınız bile acımaya başlıyor fakat kendinizi bir türlü durduramıyorsunuz. Alın size Diablo dört deneyimi. Fakat bir noktada bütün bu dediklerim anlamsız kalabilir. Benim şu ana kadar söylediklerim oyunu sanki bir ana yemek gözüyle bakmaya çalıştığım içindi fakat siz alt tab tayfaysanız çok hoşunuza gidebilecek bir oyun. İşten veya okuldan yorgun bir şekilde geldiğinizde beyninizi kapatıp ya da yanda dizi veya podcast'inizi açıp saatleri su gibi akıtabilirsiniz. Ya da ufak hardcore kitle için yine bizim hiç haberimizin olmadığı bambaşka bir deneyim var. Bu hardcore'cu psikopat arkadaşlar için akıl sağlığı diliyorum. Ben ise her M M O R P G'de yaptığım gibi bu oyunda da beş ana sınıf içerisinden Necromancer'ımı yaratıp oyuna atıldım. Başta da dediğim gibi Diablo ile uzaktan yakından hiçbir alakası olmayan biri bile olsanız oyun oldukça kullanıcı dostu olarak size adım adım her şeyi öğretiyor ki zaten oyunun seçtiği ilk zorluk derecesi inanılmaz derecede kolay. Bütün olayınızın karakter geliştirme olduğu oyunda yavaş yavaş build'ınızı yapıyorsunuz ve ilk başlarda yetenek ağacından istediğiniz yeteneği açıp iade etmekte serbestsiniz. Bu benim çok hoşuma gitti. Gönlümce bütün yetenekleri deneye deneye gittim. Oyunun kesinlikle en sağlam olduğu, sizi grind'dan zevk aldıracak kısım ise oynanışı. Bu kadar basit fakat bir o kadar da eğlenceli bir oynanış olamaz. Ulan büyük düşman gruplarını temizlemek Reels videolarında kaybolmak gibi bir şey bildiğiniz. Zaman nasıl geçiyor anlamıyorsunuz. Fakat ben tecrübeli bir M M O R P G oyuncusu olduğum için bu grind'ın asla son bulmayacak bir batağa doğru gittiğini bilerek oyundan usul usul uzaklaşıyorum.
Hiçbir bok bilmiyorsun abi. Bok hiçbir bok bilmiyorum.
Ben senin gözlerinin içine bakıyorum ve göt deliğini görüyorum kardeşim.
Bir başka tecrübeli olduğum kısım da Blizzard oyuncusu olmak. Bu kadar işe yaramaz, boktan bir launcher hayatımda hiç görmedim. Lan yıllar sonra ilk defa Battle nokta net'e gireceğim. Girdiğim gibi önce güncelleme bug'a girdi, sonra sunucular saatlerce kapalı kaldı. Yıllardır süren aynı bok olduğu gibi devam ediyor. Son olarak da yiğidi öldür, ensesine şamarı yapıştır, altı yüz on dokuz çek, a** koy ama hakkını yeme abicim. Blizzard, sinematik oyun trailerları dedim mi piyasada bulup bulabileceğiniz en iyi sinematik animasyonlarını yapar, siz de oturup kısa film gibi izlersiniz. Bu oyunun açılış animasyonu da yine her zamanki gibi piyasadaki bütün animasyon filmlerini bile tokatlayabilecek kalitede. Altıma sıçtım izlerken.
You should see me in the crowd.
Sırada ise çok ilginç bir oyun var. Yıllar önce Kickstarter bağış kampanyaları ile bağımsız bir grubun elinden çıkan Superhot herkes tarafından büyük bir ilgi gördü ve kaynak bulan geliştiriciler prolog gibi kısacık bir sürede bitiveren ilk oyundan sonra doymayan hayranlar için Superhot Mind Control Delete yaptılar. Bu tam anlamıyla has, oyun gibi bir oyun. Ortada yapılmış eğlenceli bir mekanik var ve top havuzu gibi istediğiniz fantezi yapıyorsunuz. Oyunun bütün büyüsü temel mekaniği olan zamanı yavaşlatmada. Aslında çok basit. Siz hareket etmedikçe zaman ilerlemiyor. Ne zaman hareket ederseniz düşmanlarınız da hareket ediyor ve amacınız da hiçbir hasar almadan düşmanları indirmek. Oyun bir noktadan sonra düşman çeşidi ve bölümlere özel upgrade'lerle adeta bir aksiyon puzzle oyununa dönüşüyor. Her taraftan aynı anda hücum eden düşmanlar için kafanızda stratejinizi kuruyor, aksiyona geçiyorsunuz. Ve bu çok havalı. O mermilerden sıyrılırken, çevredeki bir kalemi bile silah gibi kullanırken aksiyon filmlerindeki slow motion sahnelerde gibi hissediyorsunuz kendinizi. Bütün olayı oynanışında ama beklemediğim için daha da şaşırdığım çok tuhaf bir hikaye var arka planda. Tam çözemedim fakat dördüncü duvarı değil yıkan, tuzla buz edip içinden geçen bir anlatım var. Benim bayağı yer yer tüylerimi diken diken bile etti. Ufak bağımsız stüdyoların yaratıcılığının hor görülmemesi için çok iyi bir örnek.
Super hot.
Ben tükettiğim içerik bakımından takıntılı birisiyim. Yoğun bir hayatım var ve boş vaktim kısıtlı. Bu boş vaktimi de en verimli şekilde değerlendirebilmek için önümdeki ürünün değerli vaktime değip değmeyeceği konusunda ufak bir ön araştırma yaparım. Fakat uzun zamandır ilk defa oynayacağım oyun hakkında bilinçli bir şekilde hiçbir şey bilmeden balıklama daldım.
Çılgınsın man.
Evil West'in adını duymamış değilim. Çıkışı üzerinden neredeyse iki yıl geçti ve çıktığı zaman hmm, ne kadar hoş görünüyor deyip nedense varlığını bile unutmuşum. Game Pass'te takılırken kütüphaneye eklendiğini fark ettim ve aa böyle bir şey vardı değil mi dedim. Two-way oyunların en sevdiğim özelliği ne indie oyunlar gibi prodüksiyon kalitesinden mahrum kalıyorlar ne de A A'ler gibi dev kitlelere kendilerini beğendirebilmek için kişiliklerini yok ediyorlar. Focus Entertainment gibi sektördeki en büyük two A yayıncılardan birinden gelen Evil West'te tam olarak orta şeker bir oyun. Oyunun hikayesi iblislerle savaşan kovboyları konu alıyor. Konsept olarak gayet ilgi çekici. Oyunun atmosferi özellikle ara sahnelerde epey şahlanıyor. Siz de benim gibi bir western aşığıysanız bayılacaksınız bu görselliklere. Fakat görselliğine bütün parayı basmış olacaklar, diyaloglara para etmemiş. Ara sahnelerin alayı güzel gözükürken içinde bulunan karakterlerin saçma sapan diyalogları, anlamsız bakışmaları ve aniden sahnelerin kesilmesi gibi amatör durumlarla acayip bir tezat var ortada. Ve bunlar gözden kaçabilecek hatalar değiller. Bariz bir şekilde biz buradayız diye bağıran hatalar. Fark edilmemeleri imkansız. Stüdyonun körpeliğine veriyorum. Karakter kontrolünü elime aldığım gibi oha lan çok fena God of War'dan çakmışlar dedim. Ve mutlu oldum çünkü ben o mekaniklere bayılıyorum. Bir şeyden çakacaksan saçma sapan oyunların mekanikleri yerine güzel bir şeylerden çakmaya çalışmışlar en azından. Omuz kamerası ile türlü yaratığa kafa göz dalıyoruz ve vuruş hissi tabii ki de bir God of War olmasa da bayağı iyi. Karakterin ağırlığı ve yumrukların vuruculuğu beni gayet tatmin etti. Karakterimizin yakın dövüş dışında bir de uzak mesafe silahları var fakat çok işlevsel değiller. Yumruklar her daim daha güçlü. Hatta ileride elektrikli bir eldiven buluyoruz. O bayağı iyi işte. Bir anda oyuna level atlatıyor. Düşmanın yanına ışınlanma, kendine çekme, ulti falan birden sıkmaya başlayan tempo hızlanıyor. Ve tüm bu mekanikleri geliştirebileceğimiz yetenek ağacımız da mevcut. Şimdi ne kadar mekaniklere övsek de oyunun görev dizaynları ve bosslar da az önce konuştuğumuz diğer noktalar gibi inanılmaz çiğler. Daha önce kapıştığınız bossların tekrar mini boss olarak gelmesi mi dersiniz, kapalı kutularda yaratık dövüp koridordan koridora koşmak mı? Çeşitlilik sağlayabilecek hiçbir şeye de denk gelemedim henüz ve çoktan sıkmaya başladı bile. Elimizde iyi yönde atılmış fakat eksikleri bol bir oyunumuz var. Genele baktığımızda hoş fakat detaylara indiğimizde maalesef acemiliğe kurban gidiyor.